Herkese merhaba arkadaşlar. Hobbitlerin maceralarına hoş geldiniz. Ben Ahmet, Spellbound Caves'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Ben aşağıda biraz cobblestone kazdım. Çok da gidemedim. Işığım olmadığı için orada da zombiler çıkabilir. Öyle yani, şimdi sabah oldu. Bakalım dışarı çıkalım. Dışarıda hayvan gibi yaratıklar yoktur inşallah. Easy de değil mi? Tamam. Sorun değil. Tarlamız güzel. Orada büyüsün. Tarlayı yakın al diyenler olmuş. Almayacağım. Orada takılsın o. Belki korumaya alırım etrafını. Evet, bu bölüm şimdi birazcık cobblestone kazacağım. Buraya böyle bir kendime kale gibi bir yer yapacağım hani. 2 blok yükseklikte. Kimse girmesin içeri. Rahat rahat takılayım diye. Örümcekler girsin. Daha iyi olur benim için. Keser keser iplerinden yün yaparım. Yatak yaparım. Böylece gecelerim hemen hızlı geçer. Videoda da beklememiş oluruz. Biraz AFK kaldım oyunda tarla büyüsün diye ama büyümemiş. Sağlık olsun. <laughs> Bir de Sign'ı niye kullanmıyorsun diyenler var. Sign sadece knockback içeriyor. Hani uzağa fırlatmak için daha öyle bir şeye ihtiyacım olmadı yani. Zaten teker teker geliyor zombiler. Öldürmeyi amaçlıyorum hani kurtulmaya değil. O yüzden knockback'e sign'la vurmaya ihtiyaç duymadım yani. O yüzden vurmuyorum. Evet. Madene girmeden bayağı bir gelişmemiz lazım ya. Çünkü içerisi çok kötü. Şu chest'i de alacağım. Evime koyayım. Evet. Bir arkadaş mavi yünleri niye toplamıyorsun demiş. Bunlar yün değil yani, yatak yaparsın demiş de bunlar yün değil. Lapis lazuli bunlar. <laughs> Yani belki bilmiyorsa söyleyeyim ben. Oh, bone meal çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bone meal değil esasında. Bir arkadaş demiş. Bone meal değil bone demiş. Ya ben bone meal diyorum ona. Örümcekler güzel yaratıklar. Dalmıyorlar. <laughs> Şöyle iki blok yaparsam aynen. Kimse giremez. Ben de rahat rahat takılırım. Şöyle lan. Evet. Hatta aynen bu surları çevirirsem kimse giremez abiciğim. Lan küçük velet seni. Nefret ediyorum senden. <laughs> Evet. Şunları kıralım. Evet, burada güzel bir yaşam alanı üretelim mi bir önce?
Evet, şuradan zıplayabilirler. Gelme lan, gelme. Buradan girebilecek bir yer var mı? Tamamdır. Zıplayabilecekleri bir yer var mı? Git. Tek blokluk bir yer var mı? Bakıyorum. Yok. Tamamdır. Bakalım. Evet, şu an gerçekten güvendeyiz arkadaşlar. Evet, iyi oldu bu. Çok güzel oldu. Çok da güzel oldu yani. Şu 3 tane bone meal'ımla tarlamı halletmeye çalışayım. Glowstone'ları alayım. Kalemin içine koyayım. Çünkü içeride doğabilirler. Evet. Oh. 2 tane elde ettik var en azından. Evet. Şunları da dikelim. At. Uuu. Vurmayın. Canım çok az zaten. Evet. Şunları dikelim yan tarafa hemen. 2 tane. Büyüyün abi. Size çok ihtiyacım var. Çok. Evet. Sarmaşıklardan da ben çıkarım. Evet. Kapı da yapmama gerek yok. Çünkü kapıyı kırar bu hıyarlar. <laughs> Aç gibi geliyorlar. Evet. Şu gereksiz glowstone'ları kıralım. Hatta içeri de lazım. Evin içine. Evet. 13 tane olmuş. Tamam. Çok güzel. Bu evde böyle gizli bir yer gibi oldu. <laughs> Hoş oldu. Şimdi chest'imiz vardı. Chest'imizi şuraya koyalım. Bunu alalım buradan. Bir tane ekmek yapabilirim. Fena değil. Yiyelim onu. Evet. Ne yapacaktım bir de? Heh, glowstone'larım var aynen. Evin tam şurasına koyarsam mükemmel olacak. Oh be. Aydınlandı. Evet, burada zaten hayvan gibi glowstone'larımız var. Şuraya bir tane koyalım. Zaten bir tane kalmış. Tamam, neyse. Eksik yapmışız. Evet, seni de yapalım. Ay, seni de şu köşeye koyduk mu?
Tadından yenmez. Evet. Bu arada şeyi söylemeyi unuttum. Creeper'ların patlamaması için şifre yazdım. Hani şifre derken bir kod var. Mob griefing diye bir şey. Onu yazdım. Patlamasınlar yani. Çok creeper var. Her yer delik deşik olacak. Maden delik deşik falan olacak. O yüzden hoş olmaz. Evet, şimdi bir madene girmeye çalışalım biz ya. Bir ucundan bakalım ne var ne yok. Siz de görün ne kadar zor olduğunu. Evet, şu creeper'ı halledelim bir önce. Yan. Bu buna yarıyor işte. Sadece fırlatıyor. Çok vurmuyor. Canımız da yok ya. Rotten Flesh yiye yiye bir hal olduk. Ha. Şunu şuraya koyalım. Yakınlara. Tamam. Ah! Allah! Kömür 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 topla. Abi topla. Topla topla. Ama ağacımız yok. O da bir sorun tabi. Şu an ağacım çok az kaldı. 4 tane steam kaldı. Onlarla da kılıç yapmayı düşünüyorum yani sadece. Gerçekten çok ihtiyacım var. Olacak kılıcı. Hat ya da bir tane torç yapalım ya. Şuraları aydınlatalım. Aynen. Evet. Git git git. Öl. Tamam, çok güzel. Bone meal düştü. Bone meal değil, bone düştü. Döveceksiniz beni. <laughs> Bon bon diyorum hep. Evet. Pusalım şuraya. Evet, kılıcımız kırıldı. Hayırlı olsun. Dur. Ha, hayır. Ölme. Creeper patlasaydı keşke ya. İyi olurdu. Evet, çok güzel. Onların canı gitti. Gördüğünüz gibi Creeper zarar vermedi. Çok iyi olacak çünkü çok zombi var bu map'te. Faydalı olacak yani. Oo, bone meal gitti. Bon gitti. Sakin, sakin. Evet, 4 tane bonumuz oldu. Ben abi yemek yapmaya gidiyorum. Çok da zor değilmiş esasında. Az çıktı. Ben o eskiden oynarken daha çok çıkıyordu. Ya da easy'de oynamadım, bilmiyorum. Hemen gece olmadan ekmek üretimine geçelim hızlı bir şekilde. Siz siz olun, eski versiyonda oynayın. Gördüğünüz gibi seedler tek seferde büyümüyor. O da çok kötü bir dezavantaj yani. Evet, neyse bayağı büyüttük ha.
Gelmeyin lan. Şerefsizler. Yanın artık be, yan artık. Allah Allah. Yan artık yani. Sen de yandın söndün. Terbiyesiz. Evet, aşağı kaçan. Hiçbir şeyi kaçırmamamız lazım tabii ki. O havuç çıkmış. Çok güzel. Havuçları da dikelim. Havuçları da dik. Mis gibi. 6 taneden 2 ekmek yaparım. Çok güzel. Şurayı da şöyle yapalım. Evet. Farmımız yavaş yavaş büyüyor. <laughs> Evet. Burası da güvenli bir yer oldu. Şu an çok mutluyum yani. Ekmeklerimizi de yapalım misler gibi. Bu fullerse bizi çok güzel. Ah fullemedi ya. Rotten flesh yesem şimdi şey olacak. Ekmekler boşa gidecek. Ama yemem lazım. Bunun üzerine ben bir soğuk su içeyim. Oh. Evet. Kıpırdamazsak iyi olur bizim için. 4 taneden bir tane yün yapabilirim şu an. 8 tane daha string'e ihtiyacım var. Gece örümcek gelirse buraya patır patır keseriz. Yatağımızda yaparız. Mis gibi. İyi olur. Evet. Kalplerim de oldu, çok güzel. Şimdi gece oldu. Gideyim bir hemen ya. Bir gidip kapıdan bakayım. Selam vereyim. Ne var ne yok. Evet. Buraya da bir torç lazım tabi. Ha! Ah! Vurdu şerefsiz. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Benim bow'um da var ya harbi. Aa! Ya bu çok canımı götürüyor ya. Çok hiç sevmiyorum. Güm. Evet. Evet. Bon düşmemiş. De torch'a ihtiyacımız var şu an. Örümcek gelmesin. Bir tane torch yapalım. Aa! Çok vurdunuz. Şu kazmam lazım. Spawnerlar var yerde. Onu biliyorum bak. O bize faydalı olacak seride. Evet, birbirinize vurun. Evet, birbirinize vurun. Çok güzel. Çok güzelsiniz. Vurun birbirinize. Pantolonum da gidiyor benim. Neyse, evde bir sürü pantolon var zaten.
Hıy, çok vuruyor bunlar, çok vuruyor. Aa, hayır. Hayır. Oh. Evet. Boşalttık. Nerede lan bu, öldü mü? Şüş. Çok pis vurmuşum yani. Evet. Biz yavaş yavaş evimize gidelim en iyisi. Aa, kalbim çok azaldı. Kalbim çok azaldı. Vurma. Vurma, Allah'ını seviyorsan vurma. Vurma abi, vurma. Vurma abi, vurma. Buradan nasıl çıkacağım? Biri kıçıma vurmasın. Hayır. Of. Of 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 of. Son anda kurtulduk, yemin ediyorum. Son anda kurtulduk. Hah. Huh. Çok güzel. Gündüze çıkarırız yemeklerimizi. Şimdi bir rotten flesh yiyelim. Kendimize gelelim. Evet. Beklerken su içelim. Bu arada gece saat 2 şu an arkadaşlar. O yüzden su içiyorum. <laughs> Hazırlık. Ha. Nelerimiz var ya? Evet, gelmişken pantolonumuzu yenileyelim. Her yerime ok girmiş şu an. Şunlar da ya. Ya bir kere Rotten Flesh kalp verse. Aha, verdi vallahi be. Helal olsun. Neyse, ben çok kıpırdamayayım yine de. Şu boklu pantolonu al. Evet. Hadi kalpler de olsun. Kalpler de olsun. Kalpler bir olsun. Hadi. Hadi. Yemek sıkıntısını atlatsam hiçbir şey kalmayacak. Çok kolay. Evet, şu anda olmuyor. Mecburen Rotten Flesh yemek zorundayım. Evet. Neyse, biz bu arada bir aşağıda kazı yapalım ya. Cobblestone. Belki lazım olur. Şu evden tünele bir yol yapabilirim. Gene iki katlı. Hani dönüşlerde belki bari kurtulayım. Hani geceleri de çünkü gideyim. Biraz daha dol. Gecelerimiz boşa gitmesin tabii. O torçu alayım ben buradan ya. Bir şey yaramaz burada. Kapayalım da bir şeyler gelmesin. Evet, iki tane Steam kaldı. Pickaxe yapsam. Uf vallahi uf, çok sıkıntılıyım şu an ha. Vallahi. Kazmam kırılacak.
Ya kazma yapacağım. Ama kılıcım kırılırsa kalırım. Evet, bir tane daha kılıç yapsam kazma yapamayacağım. Nasıl kazacağım ben etrafı? Yani iki türlü de çok kötüyüz şu an. Evet, Spider'la gelin. Oo, bayağı ip düştü, güzel. Tekrar döndüm arkadaşlar. Gündüz oldu. Herkes yanıyor. <laughs> Bizim acilen oduna ihtiyacımız var gerçekten. Bakalım. Şu sudan çıksam mı acaba ya? Merak ediyorum. Değil mi? Biz şu gündüzken şuraya bir atılalım. Ama daha öncesinde tarlama bir şey yapmak istiyorum. Bayağı çünkü bomyalım oldu. Şu havuçları büyüteceğim çünkü havuçlardan çok çıkıyor. Bak. Evet. Evet. Şu an açlığımız çok güzel. 2 tane havuç kaptık. Şunu yiyelim. Kalbimiz dolsun. Hadi. Sana bastım. Helal be, büyüdü. Hop, at. Oh, git. Lanet. Küçük velet. Allah. Lan bozma, bozma orayı, bozma. Ya of ya, yanıyor. Esasında buraya da bir kabulla sarmam lazım. İyi olur. Gündüzleri korunaklı olur. 11 tane seed çıktı. 5 tane wheat. Berbat. Allah! Uf. Vallahi tarlam patlamadı çok şükür. İyi ki yapmışım diyorum şu an. <laughs> Evet, tamamdır. Siz orada büyüyün, ben şuradan yukarı çıkayım. Skeleton inşallah vurmaz bana. <laughs> Çıkarken. Vurma lan hıyar. Yürü. Aa. Bak görüyor musun ya? Hadi bakalım. Ya havuç yiyoruz. Açlığım yine çok çabuk azalıyor. Daha ne yapayım?
Bakalım yukarıda. Creeper. Hayır. Hayır. Of. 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 Yukarıda ana baba günü var yani. Olacak iş değil. Şeyi de yapabilirim esasında. Ölünce itemlarım gitmesin. Adama bak, kılıç almış ya. Esasında onu alabilsem mükemmel olur. Değil mi? Gel bakayım sen. Yumruk atacağım sana. Aha! Oha, iron kılıç çıktı. Abi koş. Koş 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 koş. Iron kılıcı kimse almasın oradan. Zombi alabilir yerden. Abi koş. Aman Allah. Ama osuruk kadar canı kalmış. <laughs> Ben geri itemlarımı almam lazım. Neredeler? Oradalar. Tamam. Ya her yerde skeleton var. Yok böyle bir şey. Git. Uaa. Evet, kazmam var. Öleceğim galiba. Ölüyorum şu an. Ölüyorum. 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 Ölmedim. Ölmedim vallahi. <laughs> Lan Kamiller, beni öldürebileceğinizi mi sandınız? Oh. Kılıcım osuruk kadar. Pickaxe'im osuruk kadar. Bir tane ekmek yapalım. Of of. Şunu giy. Wheat'leri koyalım bari abi. Biriksin. Kömürü de al. Torçlarım nerede benim? Torçlar çok önemli. Torçlarımı verin şerefsizler. Gelin buraya. Torç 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 torç. Ya kaçamadım ya. Lanet. Şuranın da etrafını sarsam esasında. Ha. Anca sudan gelsinler şöyle. İki katlı. Evet, şimdi ne yapıyoruz beyler? Benim torçlarımı bulmam lazım ama nerede? Sen bana yardım etsene ya. Esasında öldürsen fena olmaz senin de kılıcım kırılacak şimdi. Bak ya. Dur bakayım. Şurayı büyüteyim ben.
Havuçlar çürüdü galiba. Oha, ayrı demir setli adam geliyor. <laughs> Tamamdır. Bir ekmek daha yapıyoruz. Topraklar. O nerede? Selamünaleyküm, gel gel. Okum da var. Enchantlı adamın chest'i. Benden iyi bu adam. <laughs> Tamam. Son kılıcımı da sana kullanıyorum. Belki itemlarını alabilirim. Ve hiçbir şey çıkmadı. Sıçtık. Aha, sticklerim vardı benim abi ya. Nerede bunlar? Vallahi gittiler ya. Şuradan bir kuş bakışı bakalım. Gunpowder şurada. Oh, pickaxe de gitti. Gitti pickaxe. Gitti pickaxe. Evet. Biz yavaş yavaş eve gidelim. Ve bölümü bitirelim. Bir dahaki bölüm arkadaşlar ağaç yok herhalde. Hileyle alacağım. Olmadı. Yani yapacak bir şeyim yok. 3 tane odun vermişler adamlar burada. Öyle yani. Sticklerim de kayboldu. Neyse arkadaşlar, bu bölümü bitiriyorum. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.